Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz değerli dostlarım. Bu video ikramiye ile ilgili olacak. Şimdi çoğu arkadaş merak ediyor çünkü sebebini de söyleyeyim. Bugün, dün veyahut işte maaşımız yattı. Maaşımızın çoğunlukla bir hissesi. Tabii ki de kredilere, borçlara bir yerlere gidiyor maalesef ki şu anki insanların, sadece işçilerin değil, asgari ücretlinin daha vahim. Çoğu arkadaşların durumu bu şekilde. Borcu bitirmek için de tabii ikramiyedir, tediyedir, toplu para geldiği zaman buna umutlanıyoruz. Öncelikle ikramiyenin kurumunuz ne zaman veriyor bunu iyice öğrenin. Mesela Milli Eğitim Bakanlığı bakın Mart ayının ilk haftasında ikramiyeyi veriyor. Sağlık Bakanlığı maaşla birlikte, Gençlik Spor Bakanlığı maaşla birlikte, Gençlik Spor Bakanlığı Mayıs'ta, Sağlık Bakanlığı Mart'ta, işte kurumdan kuruma İşkur Nisan'da, herkesin yani farklı olabiliyor. Bunun videosunu yaptım. Oynatma listesinden ikramiye tarihlerini bulup izleyebilirsiniz. Ya da linki bırakacağım aşağıya, oradan da bulup izleyin. İkramiye tarihiniz ne zaman? Neden diye sorarsanız. Şimdi Mart'taysa eğer ki Mart'ta alacağımız para, bakın ben burada zaten yazmışım. Eğer ki Mart'ın ilk başında yani Milli Eğitim Bakanlığı gibi alacaksınız ikramiyeyi, o zaman %15 vergi diliminde alırsınız. Eğer ki maaşla birlikte yatarsa maaş %15 vergi diliminde, ikramiye ise %20 vergi diliminde ödenir. Hem de Mart'ta TDY var bildiğiniz gibi, TD'de %20 vergi diliminde olacaktır. Bunun ayrıca tekrardan videosunu hazırlayacağım. Şimdi sadece ikramiyeye odaklanalım istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar, eğer ki ikramiyeyi ilk alırsınız, ikramiye %15 vergi diliminde, maaş %20. Eğer ki ikisinin birlikte olursa bu da tersi olacaktır. Mart ayında alacağınız maaş ortalama 37.000 43.000 arası olursa diye tahmin bu sadece, yani Mart'ta Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, işte Göç İdaresi, Gençlik Spor Bakanlığı, buna ortalama bir maaş olarak söylüyorum. 1457 alan arkadaşlar için tabii ki de yani şu an mesela zam almayan arkadaşlar için çok daha düşük olur. İkramiye gelirsek, ikramiye ilk önce ikramiye alırsanız %15 vergi diliminde olacaktır. Bu da 31.298 TL olur. Eğer ki maaşla birlikte yatacaksa %20 vergi diliminde ödenecektir. 29.409 TL olacaktır arkadaşlar bakın. Yani bu da ortalama ikisini birlikte 60.000 civarı bir ödeme alırsınız. En az yani 60 binlerde. Bundan ilave zaten 25'te TDY var. TDY'de de alacağız. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Hiç olmasa bu ikisi maaşta ikramiye de aynı ay olduğu zaman bir ödemelerimizi bitirebiliyoruz. Borçlarımızı bitirebiliyoruz. Oraya yoğunlaşıp bitirmek için uğraşıyoruz. Çünkü faizler çok yüksek. Bir borca girmemek şu an için bence en mantıklısı. Borç değil de eğer ki şu an kenarda bir paranız varsa veya işte diyorsan benim borcum yoksa mutlaka yatırım derken altın gibi bir yatırımlara. Çünkü ben diğerlerine karşıyım. Ne olacağını bilemeyiz. Başımıza daha neler geleceğini bilemeyiz. En garanti altındır arkadaşlar. Tabii sizin de bilgileriniz, bununla ilgili bilgileriniz farklı olabilir. Benim görüşüm farklı olabilir. Yani sizin görüşünüz farklı. Buna karışmıyorum. Sadece başımıza ekonomi bakımından diyorum. Yani salgındır zaten, her şey gelebiliyor. Başımıza daha neler geleceğini bilmiyoruz. Bunun için dikkatli olmakta fayda var. Rabbim de borçlarımızı bitirmemizde yardımcı olsun. İnşallah Kurban Bayramı'nı da borçsuz gireriz. <laughs> Kurbanımızı da keseriz. Rabbim inşallah yardımcımız olur. Bu şekilde arkadaşlar ikramiye de böyle. Eğer ki farklı sorunuz varsa da yoruma yazın. Ben sesimizin gür çıkması adına da videolar hazırlayacağım. Onlarda da desteklerinizi bekliyorum. Hepinize güzel günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.